Better off, and we can.
Nasıl do? Heyecanlı mı? Abi o çukur almamız lazım. Ya bırak bu ayakları ya. Selamlar sevgiler. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Rank maçlarından ilk yüz sıralamadayız arkadaşlar ve muazzam derecede güzel bir maç. Doh da bizlerle, çok istediğiniz, sevdiğiniz ama bir o kadar bizimle oynamayan kardeşimiz de bizlerle birlikte. Keyifli seyirleriniz olsun. Hadi şimdi maçı izleyelim. Kimse yok ama sağ tarafta iki üç kişi var. Gördünüz değil mi?
Arkaya bir buraya geliyor kanka.
Üç kişi var arkada.
Döndü.
Araziye doğru.
Georgopol'a bak. Georgopol'a iniyordu. Georgopol'a birilerinin indiğini görünce R yaptı o çocuklar.
Watch out!
Oraya doğru indiler.
Ortada kaldı.
Hangarlara indi bunlar, buraya geliyorlar.
Ya oyunun soyun, sonuna otuz kırk kişi kalıyor abim. Full runic kullanılıyor. Yani rune'u düzgün kullanan
Hani
Ürünler mi?
kazanıyor. Hı hı, runlar.
ondan buz, buz alacaklar.
Ondan bu zaten. Çünkü böyle bir kişi de eksik olduğu zaman gidemiyorsun ileri. Hani alanda yer alamıyorsun. Boş arazi ya.
Normalde buz koymayı beceremiyorum böyle çok hızlı bir şekilde.
Nasıl? Nasıl beceriyor? Senin gibi bir oyuncu.
Bilmiyorum abi. Çok hızlı olamıyorum yani, anladın mı?
Oo oğlum biz şak şak şak.
Ben de o yüzden ben de o yüzden hız ürününü alıyorum abi. Hem hızlı reload'um da var, şeyim de var. Yapıştırıyorum, geçiyorum da.
Scarlet falan var burada, lazım mı size?
Botlara vuruyorsunuz mu?
Ben vuruyorum sadece.
Ha tamam.
<laughs>
<laughs>
Bir tane daha geldi.
Ha?
İleride de var. <laughs> Ali gülmesene oğlum.
Dürbün lazım bana.
Oğuz özledim lan seni.
üç, dört, altı, sekiz.
Hadi lan öyle.
Vallahi özledim.
Çıkabiliriz, ben hazırım.
Oğuz benim istediğim kıyafeti almışsın.
Kanka hepsini çıkardım ben ya.
Şerefsiz.
Niye?
Aha.
Sağda kar doksan sekiz. Şu
Watch
Yakın uzak.
tarafta.
out!
Uzak.
Uzak. Evden sıkıyor.
Yanımda bot var, bot vuruyorum, haberiniz olsun. Biriniz bana gelsin buggy'ye. Drop yakın attı, drop almaya gidiyorum. Let's go. Aha araba var. Gazi bu arabayı alın. Gelin.
Ay ay.
Şöyle mi yapıyoruz abi?
Avuk var, alacak mısın? Avuk var, alacak mısın?
Alıyorum abi.
Alev attım. Devam. Aa bombaladılar.
Oo.
Tepe tepe sol tepe sol tepe. Çok yediler. Canları bir. Canları bir. Gir Ali, gir artık gir. Sol tepe gir gir gir.
Canları ya.
Sağ, sağ, sol al.
Şunun arkasında.
Enemies ahead.
Run koy. Elinize sağlık. Uzaktan mermi atıyor birisi, haberiniz olsun. Çok uzak. Büyük ihtimalle biri ben mermi sekmiş de olabilir bana. Birinden sekmiş. Kar var burada, almak isteyen varsa alsın.
Aldım ben. Bende var yani, başka birisi alabilir onu.
Kanka iyice soğutsan elindekini, telefonu iyice beyaz oldu. Sağ üst.
Arkadan bir bot geldi.
Watch out!
Oğuz bombayı doldur biraderim.
Of var ya. Bak oyunun sonu Oğuz böyle otuz kırk kişi oluyor var ya, bir gör ya. Sen bayağıdır oynamadın, bir değişik gelecek sana.
Yok. Bakacağım şimdi.
Ben mi süreceğim abi? Re Murat?
Lan.
Ben misafirim abi ekipte, o yüzden.
Yok, Gazi sürüyor.
Lan ben sürüyordum da Oğuz aldı bırakmadı bir türlü.
Gazi sürüyor genelde. Ya hatanın gerçekten telafisi olmuyordu o ya. Yani artı on alıyoruz, eksi elli veriyoruz. Hoş olmuyor.
Sizin bana fight içinde söylemeniz lazım. Belki koymayabilirim. Buz koy buz koy diye. Çünkü ben hep şey hızım var diye düşüneceğim.
Merak etme söylüyorum.
Savaşa savaşa giriyoruz ya. Savaşa girdiğimiz anda hemen koy buzunu. Biri düştüğü zaman da koy yakın bir yerine at. Biz gidip onun altına arkasına cover yapıyoruz kendimizi. Let's go.
Burada bıraktık yukarı çık.
Sağ tepe, sağ te Aa, o şey yapmış lan, Toki Toki.
<clears throat>
Toki'den sıkıyorlar. Toki'ye direkt kafa atacaksın. Nasıl yapacaksın?
Yukarıdan gireceğim.
Gördüm düşmanı.
Benzin yetmeyecek ama. Nak alalım öyle girelim ama.
Benzin bastım, benzin bastım, benzin bastım.
Tamam. Kaldı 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 gitmiyor.
Bin bin. iki üç bombalayın abi ya. iki üç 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 direkt üç. Lan bombayı ya nasıl yanlış attın ya?
Lan arkaya sekti biri. Sekti kanka.
Sadece oraya atmayın lan, herkes oraya attı.
Sol tarafta oğlum bekle, sola bayağı atacağım.
Hazır olduğunuz zaman oynayalım. Hazır mısınız?
Hazır mıyız?
Hazırım. Her yeri yaktım, bombaladım da hasar aldılar mı?
Sol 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 sol.
Yok, burayı buzlamışlar bak.
Oo, bekle bekle. Dur.
Çekil o a, ka, ya onun arkadaki bir.
Adam bakıyor oraya.
Aldım onu.
Ne oluyor lan yukarıda?
Elinize sağlık. Bu adam aşağıya mı indi? Ne yaptı?
Orada hepsi üçüncü kata atlamış abi benim taktikle.
Ha.
Oğlum o değil de orada bana bir tane bile kill bana nasıl kalmadı ben de şaşırdım ha.
Çatıdaki... Oğlum! Çatıdaki ne oldu?
Vurdum onu. Arkandan geldim ben de, ben atladım vurdum.
Ya.
Bakmıyordu bilene.
Bütün mermiyi bana vurdu zaten. Adam aşağıya vuruyordu zaten.
Yok duvar köşesine geçti pustu sonra.
Hadi binin gidelim. Abi benzin var ikinci katta. Hadi bakalım, let's go. Sağ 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 sağ. Balkonda.
Marked a location.
Bu üçte değil miymiş ya?
Bombalarınızı falan alın bol bol. Oğlum buz rünü dünya eh, kesinlikle şüphesiz en iyisidir ya.
En iyi ürün kanka.
En iyi üründür. Sağda drop gazı. Kaya, kaya o, o kaya kanka. <laughs>
Sağa değil sıra döner diye döndüm. Olmadı.
Tepede kalacaksın mı yoksa dalacaksın mı?
Dalarız ya.
Fişek atılmış soldan. Gazi bırak drop'u, Gazi bırak drop'u istersen. Neyse alalım, geldik artık.
Şey daha yeni atıldı ya, sıkıntı yok.
Gidelim.
Nerede attı?
Görmedim lan.
Vallahi önümüzde bir yerde sağdaydı ama. Ö, dümdüz devam et. iki yüz on.
Aynen düz.
Uçak da bize geliyor zaten, fark etmişsindir.
Mı?
Sola, aşağıda aşağıda solda. Burada kal, burada kal, burada kal, burada kal.
Dur.
Run koymayı unutmayın.
Çatıda.
Watch out!
Lan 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 rün alabilir miyim? Rün alabilir miyim? Rün please.
Gazi run, Gazi run.
Tutuyorum.
Sağda
Koyamıyorum.
Temiz. Gazi alın. Koyamıyorsun, niye koyamıyorsun?
aldı aldı. Yanıyoruz. <laughs>
Abi yok, oynayamıyorum bu ürünü. Gerçekten oynayamıyorum ya. Nefret ediyorum hatta bu üründen.
O yok artık yapma.
Kız ürünüm olacak. Çat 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 çat. Anladın mı abi?
Aha.
Geliyor.
Nasıl Doh? Heyecanlı mı?
Şu anda heyecanlı değil abi de.
Hadi lan oradan.
Şu an düşmanlara göremiyorum abi. Ya- yatış tayfası herhalde burası.
Lan sağ tepede oynayın oraya runlarla.
Bekle oynayacağız.
Cihan abi tek oynama bekliyorum.
Öyle bir açı almışım ki. Nereden oynadı?
Önüm bende bak. Temiz.
Elinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık.
Davarolar.
Nerolar?
Davarolar.
Avalon lan adam.
Öyle mi?
doksan sekiz attım oraya.
Davaro ne ya?
sekiz x bıraktım buraya.
Burada da var.
Watch out!
Şeye bakan oldu mu bizden?
No.
Yok.
Okey, bakıyorum ben.
Bence A V M var.
Oğuz baksana alanın küçüklüğüne bak, otuz kişi var hala. Bir de hep savaştık.
Bir de alan geldi birader. Bir
O alan geldi.
Arabaya toplan.
arabaya doğru gidelim mi? Ben arabadan uzağım.
Let's go, let's go, let's go. Hadi. Soldan araba.
Arkam patlayacak.
Önümüz. Sola sola gidiyor. Arabaya bin, arabaya bin, yetişiriz onlara. Bayağı vurduk. Gazi'ye salı verirsin istersen. Gazi devam kankam. Sola gitti, sola gitti.
Benzin bas.
Benzinim yok.
Benzin yok.
Tamam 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 halledeceğim ben de.
Soldaki evlerden girdi Gazi bu adamlar.
Bakacağız.
Nos basma istersen.
Basma basma aynen. Buradan devam et şöyle sağlı sağlı. Ya buralarda bir yerlerdeler. Kapılar açılmış.
Alan almalıyız artık. otuz kişi.
Sol taraftaki evde durmuş olabilme ihtimalleri var ama.
Şimdi bir alan daha açacak. Bence ortalayalım, mantıklı. Şu sağda da kalabiliriz. Ee, biri birini patlattı.
Nereye attı? Patlattılar arabayı.
Hı hı.
Arkamızdalar herhalde. Hadi ver alanı.
Duymadım ses. Biz de burada.
Ha.
Buraya buradan oynayalım. Yok yok kal buradan sonra. Lan önümüz yakın. Önümüz önümüz önümüz.
Aha.
Zıplıyor bunlar. Zıplıyor zıplıyor.
Yerde yatıyordu biri.
Kusura bakmasın Eren, Görkem ve Burak. Şahin gözlerinde görüyor çoban.
Vallahi şurada bir araba var.
Watch out! Watch out!
Şunun ilerisinde bir takım var.
Biri birilerini patlatıyor kendi kendine. Doh sağdan araba geliyorlar. Araba geliyor Doh.
Enemies ahead!
Ay lan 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 kar olsa vurmuştum ya.
Ya bırak bu ayakları ya. Ne oldu oh biliyor musun?
M dört almışsın eline.
M dört elimde.
Kar doksan sekiz var sende oğlum.
Aynen. Vurdum. M, M dört yüz altıya vur sıktım. Vurdum adama bir de ya. Karos'a vurmuştuk.
Bir, bir tane, ben de bir tane sıktın ya, Allah Allah niye devam etmedi? Ya da yanlışlıkla mı sıktın?
Ha, aynen ya, almıştım onun adı.
Aa, işte şöyle ver bakayım A V M'yi ya. Evet.
Watch out!
Kanka şu araba şurada var. Orada adam var. Çukurdalar.
Çukura mı inmişler?
Dikkat edin. Aynen araba var orada.
Çukur bizi zorlar.
Ee, bizim yanan, yanan arabaydı herhalde o. Kanka şurada koşan var.
Watch out!
Vurdum kafaya bir. Aa o, abi o çukur almamız lazım. Çukura oynayalım hep birlikte.
Enemies ahead!
Çukura bomba bomba dalalım. Rummun.
Bence en son girelim oraya, bekleyelim.
Hayır gir gir.
Sol taraf ekip de var ya. Soldan ekip gelecek ya.
Bomba var orada.
Yakın. Bekle, bomba atacağım.
Sessiz.
Kaçıyor arkaya araba.
Ulan vuramadım. Buraya run koy bir tane. Bir tane run.
Enemies ahead!
Run. Bir şey değil mi? Hayattaki şanssızlığımdır lan. Kar doksan sekiz çektim, adama vuracağım, o da mermi değiştiriyor. İkisini vuramadım bomba önümde. Güzel güzel güzel. Ee, cam basıyorum ben.
Bas bakalım.
Çok şanssızım.
Hmm, gitmemiz lazım.
Okey.
Uh!
Sağ taraf gitmemiz lazım.
Alana bak do.
Minicik ucucuk.
Ya.
Tamam. Arkadaşlar rank kasmaya karar verdim.
Hadi lan.
Dünyanın en büyük yalanı.
Şuradan beş elli altı çekeceğim biraz.
Arabanın az benzini var gene.
Şuna bak, yerleştirilemedi yerleştirilemedi.
Kanka.
Ben anlamıyorum ki. Bu araba taş çatlasa otuz kilometre gider abi. Bitti. Ya gördüm düşmanları Northwest'te.
Run koyun. Run koyun.
Marked a location.
Nerede, o tarafta mı?
İşaretleyemedim. Sol tarafımızdaki evde.
Aynen smoke falan attılar.
Oha kayamaya. Oğlum orada.
Sağda var.
Bir body yedi biri.
Solda mı sağda mı?
Kanka evin başında oğlum adamlar.
Şurada. Oğuz şurada.
Watch out!
İş... Kanka işaretleyeceğim. Karşı taraftaki ev sıkıyor.
Attım.
Görmüyorum ki birader seni.
Peder öldü.
Watch out!
Şurada sağ var. Dikkat edin.
Bir kule yapmamız lazım.
Ben kumdan ev yaptım abi.
Her yerden sprey gelecek birazdan. Ah, alan dışı gelenler var. yüz beş.
Watch out!
yüz beş.
Evet. Vurdum onu. Run koydu. Runun arkasında sürünüyor şurada bak.
Enemies ahead!
Run bayağı hızlı olduğu için.
Gitti.
Alan o adamlarda değil.
Adamın adamlarda şu anda alan ama adamları göremiyorum.
Dede düştü.
Çok ince pikliyorlar.
Enemies ahead!
Şurayı ben düşürüyorum da orası çıkacak birazdan runlarla.
Watch out!
Şurada bak boşta adam yatıyor yukarıda.
Tamam.
Bir daha geç dostum.
Oraya gitmeyeceğim Cihan abi. Önde ben şuraya, şuraya alana doğru gelip duracağım.
Watch out!
Nerede yatıyorlar kanka?
Yukarıda tam tepede.
Kanka hepimiz ayrı yere oynuyoruz şu an.
Bak duydunuz o yukarıdaki çocuktan sesi.
Şu sol tarafınız koşuyor.
Çok ağaç var, göremiyorum ki.
Ya koysana, niye koymuyorsun?
İyi. Düştü.
Konuşun kanka. Infolaşın.
Hangisi düştü, önüm mü?
Düştü. Şey, şeyin arkası, buz arkası, ölün Gazi.
Gaz dikkat et. Alan geliyor zaten, Gaz dikkat et.
Tamam bir saniye.
Tamam bebeğim.
Yine düştü.
Arkadan vuruyorlar, arkana buz koy.
Arkayı koyamıyorum bir saniye.
Görmüyorum ki arkayı. Buzların olduğu yerlerde onlar da büyük ihtimalle.
Geliyorlar.
O alanı öldü.
Arkamızdan biri sıkıyordu. Onlar öldü mü?
Hayır.
Evet, sağ üst tepe ve sol tepe kaldı. Yani Ali'nin orası kaldı.
Öldü mü bura? Var lan var var adam var.
Alan burada değil. Alan sağ altta. Sağ altı doğru run koy, devam et. Sağ alta doğru.
Lan.
Doh gelsene bize run koyarak.
Ya çok yukarı vurdu ya.
Yo, bir dakika. Gazi seni alamam. Çok uzaktasın.
Alamaz alamaz. Çok uzak koydular.
Beni sağ üstten biri vurdu biraz.
Gazi'yi vuranı vurdum.
Tamam ben sürünüyorum.
Sola koy, şuraya şuraya koy.
Enemies ahead.
Çok iyisin Murat da. Duymamasına rağmen çok iyi koydu.
Ay yukarıdan vuruyor bana. Şu kutunun arkası.
Watch out.
Gördüm kanka ama sadece
Ali o sen sen artık
Ha.
silahın ucu gözüküyor.
cicisin.
Tamam yok yok bu
Herkes bize doğru gelecek. Doh biz alandayız. Run koyarak gel.
Tamam abi, bir dakika.
Solu tut. Solu tut sen Doh. E, çok iyisin abicim. Bunun arkasında.
Enemies ahead.
Gördüm abi, tamam.
Geldin mi Discord'a sen? Gelmemiş.
Bu da yedi ama düşmedi. Ben bunu oynayacağım birazdan.
Şunun arkası bir var, bir de en üst tepe var.
Enemies ahead.
İki orası, üç.
Adam geliyor.
Cana şurada hele.
Watch out.
Murat bir tanesini alamayacağım. O alsana, şuradan geçmelerini bekliyorum.
Enemies ahead.
Ah canı bir. Oraya oynuyorum. Önüme oynuyorum Doh.
Oynama bence abi.
Size güveniyorum, bekliyorum.
Tamam tamam okey okey ilerle şimdi.
Önümde adam. Bunun arkasında.
I got supplies.
İlkin arkasında. Çok iyisin. Burası temiz. Son bir kaldı. O zıplıyor zıplıyor bizden bizden.
Ah.
Oy. Selamun aleyküm.
Sem vallahi de selamünaleyküm Can abi.
<laughs> Merhaba kardeşim, ne yapıyorsunuz?
Abi dur hele hiç iyi değilim, elim ayağım titriyor. Kolay gelsin abi, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyi, sağ ol. Siz nasılsınız?
Çok şükür abi, vallahi uğraşıyor bize rank falan ya.
Vallahi Allah iyilikler versin kardeşim ya. Biz de uğraşıyoruz işte aynı şeyler.
Aynen. A vallahi kolay gelsin abi.
Çok teşekkür ederim.
Abi kolay gelsin abi size.
Allah'a emanet ol.
Ben sizi meşgul etmeyeyim.
Adın ne?
A, Nilo Yakan abi.
Niloya. Kendine bak. Selamlar, sevgiler.
Ay.
Yolun bahtın açık olsun Niloya.
İyi bak abi kendine. Selam ol.
Eyvallah kardeşim. Bay bay. Görüşürüz.
Eyvallah. Oy!
Oo güzel.
Abi bu adamın dibisin ya. Yemin ederim var ya.
Sen de adamı diyorsun dostum.
Lig As beşte ne oldu? Ben eksi kill almadım. Eksi bile yiyebilirim bilmiyorum.
As beştin alırsın puan lan.
Vallahi inşallah abi, dur bak. Kill yok.
Hadi bakalım.
Bir kill var sadece.
O, on yedi falan verir.
Eyvallah abi, kolay gelsin. Abi selam var bizim arkadaşlarım da senin yolunda öldüler.
Eyvallah kardeşim. Sağ olun, var olun.
<laughs> Eyvallah, kolay gelsin abi.
Eyvallah. Mükemmel derecede güzel bir maçtı arkadaşlar. Bizi takip edip severek izleyen herkese teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşürüz. Her gün saat on birde sabah kanalımızda mevcut video. Bay bay.